Hatay Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri tarafından helikopter destekli yangın tatbikatı yapıldı. Hatay Orman Bölge Müdürlüğü Serinyol Orman Fidanlık Müdürlüğü bahçesinde düzenlenen tatbikata Hatay Orman Bölge Müdürü Ali Özdemir, müdür yardımcıları, orman personeliyle çok sayıda basın mensubu katıldı. Tatbikatta ilk olarak belirlenen bölge ateşe verildi. Orman İşletme Müdürlüğü personeli karadan ve havadan yangın söndürme helikopteri alevlere müdahale etti. Tatbikat yangının kısa sürede kontrol altına alınmasıyla sona erdi. Hatay'ın doğal botanik bahçesi ve yaban hayatın çeşitliliği bakımından çok zengin bir ekosisteme sahip olduğunu belirten Ali Özdemir şöyle konuştu.
Botanik bahçesi, yaban hayatı çeşitliliği anlamında da çok zengin bir ekosistem. Bu nedenle kurulması inşallah ilimize, teşkilatımıza hayırlı olmuştur diye düşünüyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz aynı zamanda Orman Bölge Müdürlüğümüz orman yangınlarına birinci derecede hassas bir bölge müdürlüğü. Geçmişte özellikle 2012 yılından günümüze kadar maalesef büyük orman yangınları felaketleri yaşadık. Sizler de buna şahit oldunuz. Bu nedenle ilimize, genel müdürlüğümüzce, bölge müdürlüğümüze ayrı bir hassasiyet gösteriliyor. Şu an 120 civarında orman yangınlarıyla mücadelede görev yapan işçi personelimiz var. 81 tane yeni arkadaşımız katılacak. Ayrıca 64 arkadaşımız da yer ekibi dediğimiz ihale usulüyle işlendireceğimiz arkadaşlarımız katılacak. Bu sayede inşallah orman yangınlarıyla mücadelede daha güçlü hale gelmiş olacağız. Araç ekipman konusunda da genel müdürlüğümüz bizi destekleyecek yeni kurulduğumuz için Ağustos ayının ortalarından itibaren arazöz olsun, su tankı olsun, bunlarla ilgili de bizi güçlendirecekler. İnşallah yani orman yangınlarıyla mücadelede daha güçlü bir yapıya kavuşmuş olacağız. Yangın esnasındaki mücadele faaliyetlerimizi zaten biliyorsunuz. Yangın mücadele ekiplerimizle beraber, işte hava araçlarımızla beraber orman yangınlarını bir an önce söndürme ile ilgili mücadele yapıyoruz. Bir de yangından sonraki faaliyetlerimiz var. Bunlar da ağaçlandırma ve gençleştirme faaliyetleri. Şuna emin olun arkadaşlar, kanunen zaten yanan alanların mutlaka yılı içerisinde ağaçlandırılması gerekiyor ve yanmış orman alanlarının hiçbir şekilde izne konu edilmemesi kanunen zaten böyle bir talimat var. Hiçbir şekilde izne konu edilemiyor ve yılı içerisinde mutlaka ağaçlandırılması gerekiyor. Buradan görebilirsiniz.